Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balonla yapılan çok güzel şişen bir balon yapacağız. İlk önce bu balonumuzla başlıyoruz. Böyleydi balonum. Kesiyorum ve bu kısmını atıyorum. Geriye sadece böyle bir balon kalıyor. Uçsuz. Sonra işte kesiyorum böyle böyle. Sonra bu karbonat bunu da kullanıyoruz ama sonradan sirke var içinde. Sirkemizi alıyoruz. Çöp kutusu muydu? Anne neydi? Öyle bir poşetin içine koyuyorduk.
Buzdolabı poşetine koyuyoruz.
Buzdolabının içine işte buzdolabı poşetinin içine sirke koyuyoruz ve kendimiz bağlamak yerine bu lastikle bağlıyoruz ve başlıyoruz.
Lastikle.
Hadi gelir misin?
Niçin geleceğim?
İlk önce evet, ilk önce dedem şu karbonatımızı açıyordu, değil mi?
Yardım için.
Anne.
Önce balonu mu açıyor?
Önce sirke yerleşecek balona.
Ha doğru. Tamam.
Ben bunu açıyorum öyle mi ağzını?
Sirkemizi evet bak. İşte bildiğiniz dur.
Dur, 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 yırtarsın buyurun, dur.
İşte sonradan sirkemizi yerleştiriyoruz. Şimdi birazcık garip bir andayız.
Heh.
Ay nasıl kaçacağız?
Kat. Kat dök içine.
Kat. İşte olmuyor işler senin bildiğin gibi.
Olur, olur. Olur, olur, bastır sen.
Ya işte gidiyor sirke.
Sen içine de gidecek değil mi?
Bak. Evet yani tamamen böyle ay, gitmeye başladı sirke.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar evet. Şimdi ay arkadaşlar kötü olduk arkadaşlar.
Evet.
Artık dedem işi yapsın diye. Ay.
Ha.
Çıktı çıktı ya sirke. Ay, arkadaşlar siz böyle yapmayın lütfen. Çünkü olmuyor.
Yapın, yapın. Oluyor, oluyor. Niye olmuyor? İşte oldu.
Ben yani böyle bir şey olmakta yani hiç istemezdim.
Aha, içine koyduk.
Umarım işe yarar arkadaşlar bu deneyimiz, yoksa çok kızarım. Bu deneyi yapan kişi.
Bunu da bağlayacağım değil mi ağzını?
Karbonat.
Hayır, ilk önce sonra karbonat.
Karbonatla. Evet, dök içine.
Karbonat değil, karbonat.
Karbonat. <gasps> Ay arkadaşlar yine döktüm her zamanki gibi.
Hı.
Tadı nasılmış çok merak ettim.
Az dök içine.
Dök. Hepsi mi katacak?
Kötüymüş tadı.
Dök.
Dökeyim bayağı değil mi anne? Ay, karbonsuz olmaz sonuçta. Öyle yani.
Tamam. Tamam. Çok oldu lan o.
Bu arada tadı çok kötüymüş, denemeyin.
Ağzını bağlayacak mı şimdi?
Bağla. Bağlasın bağla. Arkadaşlar bakın. Ay çok korkuyorum arkadaşlar. Bakın deney için çok uğraşıyorum. Lütfen abone olun. Oley arkadaşlar. Korktuğum için ben şimdi korkmam dedemin arkasını saklanıyorum. Bu arada bu da anneannem.
Bu deney patlamıyor değil mi?
Hadi.
<laughs>
Bu da anneannem. <laughs> Oley. Ama siz buna odaklansanız iyi olacak. Tamam bakın.
Evet. Ha.
Normal normal. Oy. Arkadaşlar çok garipmiş. İşe yarayacak mı? Şu mu şu anda? Anne sen varsan. Evet arkadaşlar şimdi buna böyle basıyoruz ama basamıyoruz da.
Vurayım mı ben?
Evet.
Vur ama dur çok şişmiyor. Tamam.
Nasıl tamam?
Arkadaşlar işe yaramıyor.
Yarıyor, şişti. Şişmiyor mu?
Oh, hayır dede.
Tamam, bekleyin bakalım.
Evet arkadaşlar 5 dakika bir bekleyelim.
Ama şiştirmedim biraz.
Umarım.
Şişiyor.
He?
İçinde bak ses geliyor.
Arkadaşlar şişiyor.
Bak bir dinle bak, bir ses geliyor.
Evet.
İçinden ses geliyor bu.
Arkadaşlar dinleyemiyorsunuz.
İçinden ses.
Evet arkadaşlar şimdi biz birazcık bekleyeceğiz ve şişmesini bekleyeceğiz. Aha, tabii ki de.
Evet.
Dur yapma dede. Şimdi bunu bekliyoruz. Aa, anne korkutuyorsun bizi. Arkadaşlar bakın. Karbonat işe yaradı gerçekten. Bakın yumurta haline geldi resmen.
Şişmeye başladı.
Evet. Ama arkadaşlar evet bu böyle şimdi şişecek bayağı.
Bayağı şişiyor.
Siz de umarım deneyebilirsiniz ama benim gibi lütfen dökütmeyin.
Benim ellerimi yıkamam gerekiyor mu?
Bir de evet.
İşim bitti bak, kendi kendine şişmeye başladı.
Arkadaşlar bay bay. Yorum yazın.
Kendi dene arkadaşlarına söyle, deney işe yaradı.
Çünkü istediklerinizi çok merak ediyorum. Şuna bakın.
Şişmeye başladı.
Evet. Sizin de umarım denersiniz yani. Şuna bakın.
Hala şişiyor.
Kulağınızda evet.
Hala şişiyor.
Evet arkadaşlar bay bay.
İlk birinci deneyimiz ya da ne bileyim beşinci deneyimiz ya da çünkü önceden de deney videosu çekmiştik. Evet. Beşinci deneyimizdi ama bu çok farklıydı gerçi, hızlı değildi. İşe yaradı. Daha çok deney yapmamızı isteyenler abone olsun. Çünkü ben abone sayınıza göre karar veriyorum ve ayrıca da tabii ki de ben eğer siz çok fazla abone verirseniz ben şununla birlikte arkadaşlar bir dakika. Heh, bununla birlikte içine çikolata doldurup anladınız galiba böyle içine çikolata doldurup buz sıvı olacak tabii çikolata. Buralara dökeceğim. Bonibonlar koyacağım. Ve buzluğa atacağım ve işe yarayacak mı diye sonrasında deneyeceğiz arkadaşlar. Tabii abone sayınıza bağlı. Daha fazlasını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bu arada balonumuz da bu halde.